Rüyada ölü görmek. Bir kimsenin rüyada ölmüş bir kimseyi iyi bir durumda görmesi iyi sayılır. Bu görülen rüya hayra yorumlanır demişlerdir. Bir kimsenin rüyada ölmüşlerinden birini güler yüzlü veya gülerken görmesi, o ölünün veya ölmüşlerinin ruhları için yapılmış bir hayırdan fayda ve yarar göreceklerine veya gördüklerine işarettir şeklinde yorumlanmıştır. Rüyasında ölmüşlerinden biriyle veya birkaçıyla görüştüğünü gören kimse uzun bir yolculuğa veya bir seyahate veya hac yolculuğuna çıkmasına veya çıkacağını işarettir. Bir kimsenin rüyada ölünün yani ölmüşlerinden birinin kendisine yani rüya sahibine bir haber getirmesi veya bir şeyin haber vermesini görmesi iyidir. Rüya sahibinin bu rüyası aynı ile çıkar ve çıkacağını işarettir demişlerdir. Bir kimsenin rüyada bir ölmüşünü veya herhangi bir ölüyü güzel bir şekilde yani hal ve durumda veya beyaz ya da yeşil bir elbise ile yani yeşil veya beyaz bir elbise giymiş olduğu halde güler yüzlü veya sevinçli olarak görmesi çok iyi sayılır. Bu rüya hayırlı bir rüyadır. Bu ölünün görüldüğü gibi ahirette nimetler içinde bulunduğuna, ahiret yaşamının çok güzel ve rahat olduğunu işaret ile yorumlanmıştır.